Evet değerli izleyenler, Safpet'in sunduğu Arı ve Arıcılık Ürünleri Festivali'nde Ankara'da Altın Park'ta bu seferki stand ziyaretimiz İnci Arıcılık ve Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ahmet İnci ile beraberiz. Ziraat Yüksek Mühendisi. Ahmet Bey hoş geldiniz abici programımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Arıcılığın olduğu her yerdesiniz maşallah. 40 yılı aşkın bir süredir sektöre emek veren bir isimsiniz. Arıcılık hakkındaki aslında fuar ortamında çok fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Genel kısa olarak arıcılığı nasıl gözlemliyorsunuz? Türkiye'de arıcılık nereye gidiyor efendim?
Valla Türkiye'de arıcılık pek iyi gitmiyor. Ancak biz kendi işimiz oldukça iyi. Bir yola çıkmıştık bundan 25 sene önce. Nedir o yol? Türkiye'de arı damızlığı sorunu var. Bu arı damızlığını çözümlersek o Türkiye arıcılığının nakus talihini düzeltiriz biraz. Nedir Türkiye'deki arıcılığın yapısı diye baktığımızda her zaman söylediğim gibi kovan başına devlet diyor ki 14 kilo bal alıyoruz. Ama aynı devlet diyor ki ben 40 bin ton şekere teşvik veriyorum. 40 bin ton şeker teşviği alan arıcı şekeri yediriyor arılara. Arılar da 100 bin tona yakın bir bal üretildiği söyleniyor. Bunlar da rakamların üzerinde biraz durmak gerekiyor. Aslında 7 milyon kovan yok Türkiye'de. Daha az. 3-4 milyon. Bal üretimi de o kadar yüksek değil. Yani
14 kiloların bile altında mı diyorsunuz?
14 kilonun da altında. Buradaki temel eksiklik nedir? Arılar soysuzlaştılar Türkiye'de melezlikten dolayı. Soysuz olan arılar da bal yapmıyor.
Verim yok.
Şeker yüklerseniz tepesine alıyorsunuz. 2 kilo şeker verip 1 kilo bal alıyorsunuz ama o bal değil işte malum şeker. Biz bunu düzeltmeye yeltendik. 20 yıl önce, hatta 24 yıl önce 98 yılında ilk defa Kafkas arısıyla başlayalım dedik. Gittik Artvin'de, Ardahan'da, yıllardır o dağlarda arıcılık yapıyoruz ama Kafkas arısını Artvin'e ve Ardahan'a yerleştirdik. Şu anda Artvin'deki ve Ardahan'daki mevcut kolonilerin %99,9'u Kafkas.
Şeye göre de, yıla göre de işte bir bal üretimi var. Ondan sonra bu Anadolu arısıyla çalışmaya başladık. 2010 yılından itibaren. 2010 yılından şu anda 2022, 12 yıldır Anadolu arısıyla çalışıyoruz. Bu arkamızda gördüğünüz manzara hemen birkaç gün önce çekilmiş fotoğraflar. Şu anda inci arıcılığın 1000 civarında kolonisi var. Aktif, faal koloni. Buraya da bu standı açma kısmet oldu. Açtık. Şimdi 2 gündür, şu ana kadar bana gelen 2 gündür gelen ziyaretçilerin hemen hemen tamamı arım vardı, öldü. Arıya hangi ilacı vereyim, arılarda varroa var diye yakınıyorlar. Yani şikayet konuları bu. Almak istiyorlar. Koloni almak istiyorlar yeniden. Çünkü bunlar arıcılığa alışmış insanlar. Arılar kaybolunca hevesleri kayboluyor. Çoğu yaşlı insanlar benim gibi. Yaşam şeyleri düşüyor. Yaşam hevesleri kayboluyor. İlla o arı sesini duyacaklar, dinleyecekler. Bal yapmasa da önemli değil, emekli parası var falan diyorlar. Öyle. Gelen ziyaretçiler bundan şikayet ediyorlar. Ben de onlara çok rahat bir şekilde, çok emin bir şekilde diyorum ki yeniden arıcılık yapabilmek için aldığın arı arı olacak. Yani Kafkas arısı olacak veya Anadolu arısı olacak. Olmazsa olmaz kural bu. Bunu nereden bulurum diyor. Diyoruz biz var işte, biz bunları koyduk ortaya.
İşimiz bu.
İşimiz bu.
Ömrümüzü vakfettik bu işe.
Bu kadar doğru bir yol, bu kadar düz mantıkla bir cevap. Türkiye'de iki ırkın, Türkiye'de mevcut olan iki ırkın damızlıkları orta yerde, elimizde. Bunları arıcılara verirsek biraz da takip etme suretiyle sözleşmeli arıcılık gibi bir yöntemle arıcılığı yeniden düzene sokabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, önemli bir problem. İşin aslında tabiri caizse besmelesi, ana Arı üretimi ama Kafkas ama Anadolu arısı. Siz bu yolda kendinizi 40 yılınızı, 40 yılınızdan fazlasını vakfetmiş bir isimsiniz. Peki insanlar bunu algılayabiliyorlar mı? Yani bu arı ölümlerinin sebebini insanlar saf arıyla yola çıkmadıklarını görebiliyorlar mı?
İşte o biraz anlatılması gereken bir şey. Yani bu sıkıntı nereden kaynaklanıyor? Çin 48 kilo alıyorken, dünya ortalaması 24 kilo iken Türkiye'de 14 kilo deniyor. Bu 14 kilo da o da afaki, o da yok, o kadar da yok. Bunun bir nedenini bir ikinci kişi çıkacak Türkiye'de, hayır Ahmet İnci yanlış söylüyor bunu. Arı ölümleri veyahut da arıcılık şundan dolayı geri gidiyor. Varroa diye bir problemimiz var. Bununla mücadele etmek, bilinçli mücadele etmek gerekir. Ama ana problem damızlık. Bu damızlık olmadan arıcılık olmaz. Aynı diğer hayvancılıklar olduğu gibi. Damızlık olmadan hayvancılık yapamazsın yani. Bunu düzeltmek lazım. Biz görevimizi yaptık, damızlıkları koyduk ortaya. Bundan sonraki iş kamunun işi, devletin işi, Arıcılar Birliği'nin işi. Onlar bu damızlıkları alacaklar, kullanacaklar, kullandıracaklar. Arıcı da bal üretecek, bal üretecek, ekonomi bir arıcılık yapacak. Yoksa başka türlü mümkün değil.
Evet, arılarımız ölüyor diye feveran ediyorlar. Mücadelede problem yaşıyoruz diye feveran ediyorlar. Ne olacak bu Nosema olsun, Varroa olsun, bu iş çözülebilecek mi Ahmet Hocam?
Çözümü var. Çözümü var. Şimdi şu arılıkta 1000 koloni var. 1000 koloniyi biz belli periyotlarda test ediyoruz ve Varroa'nın sürekli tepesindeyiz. Yani Varroa'yı ortadan kaldıramıyoruz tabii ama elimizdeki mevcut ilaçlarla, doğru ilaçlarla, doğru dozlarla, doğru zamanda kullanarak Varroa ile başa çıkıyoruz. Diğer hastalıkların iyi kötü ilaçları var. Amerikan yavru çürüklüğü hariç. O da çok birden kaldırmıyor ortadan arıcılığı. Sağlık sorunu o şekilde bir dikkatli takiple çözülebiliyor. Damızlığı da biz çözdük. Bunların ikisi bir araya geldiğinde arıcılık gelişecek. Ha, bir sıkıntı daha var. Arılar çok agresif. Yani arılar konu komşuyu sokuyor, konu komşu mağdur oluyorlar falan. Bu da Saflık, saf olmayan melezlenmiş şeylerin işi, kolonilerin işi. Onlar hırçınlaştırıyor. Hırçınlık o melezlikten geliyor. Irkı kullanmaya, saf ırkı kullanmaya devam ettiği müddetçe arıcılar o sükunet gelecek, hırçınlık bitecek yani.
Evet. İnşallah efendim, fuar ortamında fazla vaktinizi almayalım. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu konuları yine Köy TV ekranlarında, başka formatlarda yine konuşmaya sizlerle devam edeceğiz.
İnşallah gelecek ay Muğla'da varmış toplantı.
Evet.
Ocak ayında İstanbul'da var.
İstanbul'da, Şubat ayında yine İstanbul'da.
Toplantı çok.
Çok. Bir yerde denk geleceğiz yine. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz abicim.
Ben teşekkür ederim Köy TV'ye.
İyi çalışmalar. Çok sağ olun.
Köy TV'yi çok seviyorum ben.
Çok sağ olun.
Herkes sokakta görünce dün akşam seni gördük diyorlar. Lan nereden gördünüz siz beni? Ha, Köy TV'den. Teşekkür ederim Köy TV'ye.
Biz teşekkür ederiz abi. Evet değerli izleyenler, Ahmet İnci, İnci Arıcılık Yönetim Kurulu Başkanı, değerli çalışmalarından dolayı kendilerini tebrik ediyoruz. İnşallah Köy TV ekranlarında çok değerli ağabeyimizi, hocamızı bilgilerini sizlerle paylaşmaya, sizlere aktarmaya devam edeceğiz efendim. Değerli izleyenler, Ankara Arı ve Arıcılık Ürünleri Festivali'nde röportajlarımız, stand ziyaretlerimiz devam ediyor.